Kalp evi, gönül evi Allah'ın evi.
Allah'ın evi,
Allah'ın evi. Allah'ın evi olması için ne yapacaksın?
için ne yapacaksın?
Gülmelerle Allah'ın evi olmuyor. Oynamalarla Allah'ın evi olmuyor. Diskoteklerde Allah'ın evi olmuyor. Düğün salonlarda oynamakla, kahkaha atmaklarla olmuyor. İçkilerle, kumarlarla olmuyor. Namazsızlıkla, ibadetsizlikle, tesettürsüzlükle olmuyor ya. Allah'ın emrine uymakla oluyor. Allah Allah diye Allah'ı zikretmekle o kalpler temizleniyor.
Allah Allah diye Allah'ı zikretmekle o kalpler temizleniyor.
Diyor ki her şeyin bir temizleyici maddesi vardır. Pas sökücüleri vardır. Kalbin paslarını ancak Allah, Allah, Allah demenle sökeceksin. Allah, Allah, Allah demenle o kalbini, o gönlünü yıkayacaksın. Dünyanın geçici cazibesinden alacaksın, kurtaracaksın. Dünyanın sevgisini o kalbinden, o gönlünden atacaksın ki oraya Allah tecelli, oraya Allah tecelli etsin. Allah tecelli etsin.